Merhaba arkadaşlar, ben Serif the Broker. Bugün İstanbul Beylikdüzü'nde 12 Evler sitesinde denize sıfır bir evin önündeyiz. Arkamda görmüş olduğunuz ev 360 metrekare kapalı alana sahip 4 odasıyla, sinema odasıyla, saunasıyla, jacuzzi'siyle bizi bekliyor. Ve sadece 1.250.000 dolar fiyatı var. Hemen turumuza başlayalım. Muhteşem bir deniz manzaralı terastan direkt salona girdik. Salonumuz hemen karşımızda televizyon alanımız var. Televizyonun arkasında duvardan duvara bir ayna yapmışlar. Bence muhteşem bir fikir. Çünkü televizyon izlerken arkanızdan yansıyan denizi görebiliyorsunuz. Hemen burada deri koltuğumuz, arkasında tablosu çok güzel dizayn edilmiş. Yerde Versace halılar ve halıların altında çok özel bir seramik var. Türkiye'de tek, sadece bu evde kullanılmış. İçerisinde kum tanelerinin olduğu bir seramik ve her seramik parçası birbirinden farklı. Ve bu tarafta country stili çok güzel ahşap bir masamız var. Masada 8 kişi çok rahatlıkla yemek yiyebilir. Siyah bir avize yukarıdan aşağı iniyor. Her zamanki gibi arkamızda denizi çok rahatlıkla görebiliyoruz. Ve hemen yemek masasının arkasında da çok güzel yapılmış beyaz ve siyah mermerlerin kullanıldığı muhteşem bir şömine var ve şöminenin önündeki bu iki tabure kış günlerinizde şaraplarınızla burada keyif almanızı sağlayacaktır. Hemen geniş koridordan mutfak alanına geçiyoruz. Burada giriş kapımız var. O tarafa geleceğiz ama ondan önce mutfağımızda arka bahçe bakıyor ve arkada da bir teras imkanımız var. Kahvaltılarınızı dışarıda yapabilirsiniz. Mutfağın ortasında çok güzel bir ada ve adada bir kahvaltı masası imkanı sunuyor. 4 tane bar sandalyesi var. Hemen burada ocağımız, bütün beyaz eşyalar Miele, çok güzel bir aspiratörü var. Cam detayları olan ve krom detayları olan mutfak tezgahlarında siyah taş kullanılmış ve arka cephede de siyah taşlar var. Bu tarafta kahve makinesi, fırını, mikrodalgası, iki kapılı buzdolabıyla her şeyle hazır bir şekilde hemen taşınabilirsiniz. Bu ev şu anda Airbnb üzerinden çok güzel bir gelir elde ediyor. Şu anki sahipleri böyle bir yatırım olarak kullanıyorlar. Bence bunu siz de değerlendirebilirsiniz. Kullanmadığınız ayları gelir imkanı sağlamak için kullanabilirsiniz.
Mutfaktan hemen giriş koridoruna geldik. Size hayatınızda gördüğünüz en güzel giriş banyosunu göstereceğim. Hemen girelim. Normalde burası aslında bir misafir tuvaleti ama bir odayı iptal edip çok geniş bir misafir banyosu haline getirmişler. Muhteşem bir siyah tezgahı, tropikal duvar kağıtları var. Çok otantik bir ayna, ışıklar ve bidesi ve tuvaletiyle bence benim bugüne kadar gördüğüm villa içindeki en güzel misafir banyosu. Hemen burada duşakabinimiz var. Ortak havuzdan evin girişine hemen geldiğinizde buraya atlayabilirsiniz. Direkt duşunuzu alırsınız. Ama şu anda göreceğiniz bir sürpriz. Burada saunamız var. Çok rahat 3-4 kişinin kullanabileceği, arkasında da gün ışığı alan ortak havuzu gördüğünüz yeşillikler içerisinde muhteşem bir sauna. Ve hemen buradan koridora çıkıyoruz. Burası giriş kapımız. Giriş kapımızda camdan güzel bir limonluğumuz var. Bu limonluk aynı zamanda kış günlerinde havayı da ayırmayı sağlıyor. Yani kapıyı açık tutup orayı kilitlerseniz gün ışığı da alıyorsunuz. Bankımız var. Bu bankta ayakkabınızı giyip çıkarabilirsiniz. Burada aynasıyla beraber çok güzel bir parça. Eşyaları detaylı anlatıyorum çünkü bu ev eşyalarıyla birlikte gördüğünüz her detayıyla satılık. Hiçbir şeyi almayacaklar. Bu şekilde hemen yarın kullanmaya başlayabilirsiniz. Hemen aşağı inelim. Burası bodrum katı. Hiçbir şekilde rutubet yok. Bu bir artı. Ve evin en özel odalarından birine geldik. Burası tamamen halısından koltuğuna, projeksiyonundan Bose ses sistemine kadar A'dan Z'ye düşünülmüş bir sinema odası. Bu odada neler yapılmaz ki? 6 kişi çok rahat film izleyebilirsiniz. Ben film izlemeyi çok sevdiğim için beni çok etkiledi. Ve tiyatro da yapılır bu odada yani. <laughs> Çok da keyifli olur. Hemen buradan girişe geri geldik. Yerde siyah taşlar döşenmiş. Disko topumuz var. Almanya'dan özel ithal edilmiş bir bar. Bar bütünüyle gelmiş. Altında lavabosuna kadar tüm detayları var. Buraya bir buzdolabı ve içkilerinizi arkaya ekleyerek bu barı muhteşem bir hale getirebilirsiniz. Ve arkanızda burayı spor salonu olarak değerlendirmişler. Bence mantıklı da olmuş. Aletleri ekstra kullanmak istediğinizi ekleyerek spor salonunuzu burada geliştirebilirsiniz. Hemen sağda geniş bir odamız daha var. Burası çamaşır odası. Tüm detaylarıyla düşünülmüş. Çamaşır makinesi, lavabosu, dolaplarıyla tam anlamıyla kurutma tellerine dahil yapılmış. Gerçekten güzelce düşünülmüş bir alan. Buradan hemen iki kat yukarıya çıkıp yatak odalarını göreceğiz.
Evet, şu anda girişin üstündeki kattayız. Hemen girer girmez karşımda bir çalışma odası gördüm ve çalışma masasından direkt denizi görebiliyorsunuz. Burası da gün içerisinde çalışmanız için ve köşesinde kütüphanesiyle çok güzel düşünülmüş güzel bir köşe. Hemen sağımızda ilk yatak odasına giriyorum. Yatak odalarında beni etkileyen ilk özellik şu oldu. Odaların boyutları gerçekten rahatça düşünülmüş. Hiçbiri son dönemde yapılan Türkiye'deki küçük evler gibi değil. Arkamızda yeşillikler ve ortak havuzu görüyoruz. İki kişilik single yatak var. Dolapları, kütüphanesiyle hazır bir şekilde. Kliması da tabii ki. Hemen solumuzda bir yatak odası daha. Yine aynı şekilde iki yatağıyla daha farklı düşünülmüş duvar kağıtları, dolaplarıyla hazır bir şekilde. Hemen sağımızda bu iki yatak odasının kullanacağı ortak banyosu. Ve burada ana yatak odası. Ana yatak odası bu iki yatak odasından da geniş. Kendi banyosu bu köşede var. Balkonu var. Burada bir niş var. Bu nişi bebek yatağı için kullanmışlar. Güzel de düşünülmüş. Bir paravanla ayrılmış. Ve yataktan uçsuz bucaksız deniz manzarasını görüyoruz. Bu ana yatak odasında banyodan bahsetmeden geçemeyeceğim. Çünkü kendi başına duran muhteşem bir küvet. Yurt dışına ithal etmişler. Gayet güzel. Hiç değiştirmeye gerek yok. Bu şekilde kullanmaya devam. Ve buradan sürpriz bir kata çıkacağız. Burası çok romantik bir kat. Hemen çıkalım. Evet, çatı katındayız. Çatı katında çok güzel bir balkonumuz var. Burada iki tane güneşlenme şezlongu. Kimse sizi görmeden burada güneşlenebilirsiniz. Havuzdan çıktınız, bu kata çıktınız, güneşlendiniz, aşağıda saunayı kullandınız. Ve şimdi yatak odasına giriyoruz. Bu kapıdan sonrası başlı başına bir suite gibi. Arkasında çok geniş bir dolap odası var. Ve bu tarafta koltuklar yerleştirmişler ve en güzel detay, bu çatı arasına oturtulmuş iki kişilik geniş jacuzzi'si. Hemen arkasında tabii ki burada da banyosu var. Banyoda hiçbir şekilde duşakabinde kafanız çarpmayacak şekilde dizayn edilmiş. Tabii ki biraz değişiklik yapıp yükseltebilirsiniz. Böyle imkanlar mümkün veya tavanlara cam pencereler eklenebilir. Değişiklikler size kalmış. Salondan terasa çıktık. Terastan bahçeye ulaşıyoruz. Bahçe kotundan deniz görebilmek o kadar değerli ki yani ve denize ev tamamen paralel duruyor. Yani 180 derece deniz manzarası size ait. Bazen biliyorsunuz villaları yerleştiriyorlar. Denizi görmek için kafanızı 90 derece çevirmeniz gerekiyor. Bu ev tamamen denize karşı bakıyor. Ve birkaç basamakla karşınıza gördüğünüz parka ve deniz kenarına ulaşabiliyorsunuz. Bu da muhteşem bir imkan. Çünkü sonsuz gidilen bir park var. Burada koşabilirsiniz, bisiklet kullanabilirsiniz.
Büyükçekmece Albatros'a kadar gidebilirsiniz. Buraları bilenler bilir. Bence çok keyifli bir alan. 2023'e yeni girdiğimiz bu günlerde bu arkamda görmüş olduğunuz ev bence muhteşem bir fırsat. 360 metrekare kapalı alana sahip 4 yatak odası var ve ekstradan muhteşem görmüş olduğunuz odalar mevcut. Ve aynı zamanda sadece 12 evin olduğu özel bir site. Ve bu sitenin 2 tane özel evi var denize bakan. Bu da onlardan birisi. Ve bu ev sadece 1.250.000 dolar. Bu fırsatı yakalamak için bizi arayabilirsiniz. Ve aynı zamanda bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ve sorularınız varsa yoruma yazmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.